Programın başından beri ifade etmeye çalıştık. Dershanenin ne olduğunu, dershanecilerin kimler olduklarını, toplum üzerinde nasıl bir etkilerinin olduğunu, Türk Milli Eğitim Sistemi'ne nasıl katkılarının olduğunu, ekonomiye nasıl katkılarının olduğunu ana hatlarıyla anlatmaya çalıştık. Aslında bu kadar da değil. Programın işte zamanı bu kadar.
Evet.
Keşke daha uzun olsa, daha farklı şeyleri de konuşabilsek.
Bunu da başka bir programda konuşmanın sözünü verelim size.
İnşallah.
İnşallah. İnşallah, evet.
İnşallah. Bu ülkede güzel şeyler yapılıyor. Bunları takdirle izliyoruz. Kendisini çok iyi yetiştirmiş bir başbakanımız var. Ama maalesef eğitim politikaları çok sağlıklı değil. Bunun somut örnekleri de önümüzde. Umarım bu kadar yetişmiş insan gücü, bu kadar beyin, işte programın ortalarında konuştuk, gelişmiş ülkelerle bizim aramızdaki en büyük fark nedir? En büyük farklardan bir tanesi budur.
Evet.
Bir ülkede yetişmiş insan gücü ne kadar fazlaysa o ülke o kadar güçlüdür. Bunun için ülkeler yatırım yaparlar. Beyin göçü dediğimiz olay bundan kaynaklanır. Dershaneler ve dershaneciler bu ülkenin kazanımıdır, beyin gücüdür. Dolayısıyla umarım bu beyin gücü kaybedilmez. Kaybedilirse hem ülke ekonomisi için hem de ülke eğitimi için bu ekonomiden çok daha önemli. Çok ciddi bunun zararları olur. Ve biz hep kaybettikten sonra değer biliyoruz. Toplumsal olarak böyle bir maalesef eksik yapımız var.
Yapımız var, evet.
Umarım bu defa kaybetmeden kıymet biliriz ve bu potansiyel güçten destek alarak milli eğitim sistemimizi daha iyi yerlere getirebiliriz.